Çirkin bir kadın yetimhaneden güzel bir küçük kız evlat edindi. Onu her gün sütle yıkadı ve erken uyumasını sağladı. Sadece kusursuz bir yüze sahip olması için. Kız yirmi yaşına geldiğinde mutlulukla annesine en zengin adamın ona evlenme teklif ettiğini söyledi. Ama beklemediği bir şey oldu. Annesi yüzleri değiştirebilen bir solucanı yutmaya zorladı onu. Anne onun bedeniyle yer değiştirmek ve zengin adamın karısı olmak istiyordu. O anda kız annesinin tüm bu yıllar boyunca onu sadece kendi çıkarları için büyüttüğünü anladı. Karşı çıkmak solucanın tehlikeli yan etkilerini söylemek istedi ama annesi onu tokatladı ve direnmemesi için tehdit etti. Mücadele sırasında kız yanlışlıkla annesinin yeşim kolyesini çıkardı ve bunun aslında ablasının yadigarı olduğunu fark etti. O anda her şeyi anladı. Ablası da annesinin elinde ölmüştü. Bunu gören kız düşündü. Madem bu yüzü istiyorsun, o halde sana vereceğim. İkisi aynı anda solucanı yuttu. Anne acı içinde bağırdı ama birkaç dakika sonra kızın yüzüne dönüştü. Aynaya bakıp genç yüzünü gören anne deliler gibi gülmeye başladı. Ama bunun kızın kurduğu bir tuzak olduğunu fark etmedi. Bir süre sonra anne artık çirkin yüzlü olan kızını hatırladı ve güvende kalmak için onu susturmaya karar verdi. Ama tam o sırada en zengin adam evlenme teklifiyle geldi. Kız içgüdüsel olarak adama seslenmek istedi ama sesi artık annesinin sesiydi. Anne hemen onu uyardı. Konuşma dedi. Kız gözyaşlarını tutmak zorunda kaldı. Zengin adam bir gariplik hissetti. Sevdiği kız böyle biri değildi ve annenin ona bakışı tuhaf bir şekilde tanıdık geliyordu. Anne hemen sözünü kesti. Adamın şüphelenmesine izin vermedi. Sonunda düğün günü geldi. Anne gelinliği gururla giydi. Kız ise yüzünü bir peçeyle örttü ve karanlıkta intikamını beklemeye başladı. Solucanın gücü sadece yedi gün sürüyordu. Herkes gelini sahneye çağırdığında anne kızın yüzüyle yürüdü. Ama biri saçlarının beyazlamaya başladığını fark etti. Zengin adam yüzüğünü takarken gelinin ellerinin sert ve yaşlı olduğunu gördü. O anda solucanın büyüsü tamamen bozuldu. Herkesin gözleri önünde annenin yüzü çöktü ve tekrar çirkin haline geri döndü.